Uf ya, bir de örgü çıkardı başıma ya. Kamera istedim, gitti bana ip aldı.
Maviş, oğlum ne yapıyorsunuz? Yemek mi yiyorsunuz? Afiyet olsun. Oo bebeğim, kaza örmeye başlamışsın.
Evet, örmeye başladım sayende.
Bak sen, bir de atar yapıyor. Yerim senin atarını. Hızlı örelim tamam mı? Bir de bana böyle süveter müveter öğrensin, giyerim ben de. Kışın üşümeyin. Hadi kolay gelsin sana.
Üf, sıkıldım ya. Ör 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 ör, ben bir şunu arayayım, ne yapıyor? Alo, neredesin? Hani ben sana dün telefonda bir tane kamera göstermiştim ya. Sen bana onu al da gel. Almayacak mısın? Niye lan? Ee, biliyor musun ben kapının anahtarını kaybetmişim. Yani emin ol ki onu almadan gelirsen eğer dışarıda yatarsın. Benimle gırgır geçiyor la adam.
Bebeğim.
Efendim. Aldın mı dediğimi? Aldın deme lan hediyemi. Almadıysan gebertirim seni. Anladın mı?
Almadığımı nereden biliyorsun bebeğim? Hem de pembesini buldum sana, pembesini aldım.
Pembesini mi aldın bana?
Tabii ki.
Nerede?
Arkamda.
Ver bakayım.
Pembe pembe kamera aldım sana bebeğim benim.
Ver. Versene ya, sinirlenmeye başladım ama. Bu niye bu kadar küçük?
Bunlar yeni nesilmiş bebeğim, böyle küçücükler. Böyle cebime bir kolay koyayım ben.
Bana gerçek istediğim şeyi almadın değil mi lan sen?
Kamera aldım, sen bana kamera al demedin mi?
E bunun kutusu büyük olur. Bu niye pembe?
Bunlar böyleymiş yeni nesil, ne yapayım ben? Bak ne güzel kamera. Bak düğmesi burada, fotoğraf çekiyor, buradan bakıyorum, burada yeri var.
Ya bana niye oyuncak alıyorsun ya? Seni öldüreceğim, geberteceğim artık.